Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Drive'da üçüncü taraf çerez sorunu nasıl çözümlenir? Bu hata mesajını alıyorum. Ne yapmalıyım? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Eğer siz bu hatayı alıyorsanız, yani üçüncü taraf çerez sorunu alıyorsanız bu hatayı aslında yapmanız gereken tarayıcı ayarlarına giriş yapmanız gerekiyor. Yani tarayıcı ayarlarına giriş yapıyorsunuz. Tarayıcı ayarlarına giriş yaptıktan sonra buradan eğer üçüncü taraf çerezleri engelle ayarınız açıksa ayarı gizli pencerede engelle ya da tüm çerezleri izin ver olarak değiştirin. Aslında çerezleri izin vermeniz gerekiyor. Google mesela Chrome kullanıyorsunuz. Google Chrome'da tarayıcı ayarlarına girin. Çerez ayarlarından tüm çerezlere izin ver seçeneğini seçtiğinizde bu hata mesajından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.